Öğretmenler dün Ankara'da eylem yaptı. Çünkü öğretmenlik yasası diye bir yasa üzerinde çalışılıyor. Bu da öğretmenlik haklarının daha genişletilmesi, ne bileyim öğretmen meslek yasası diye ki kim hazırladı diyecek olursanız ben İngilizce öğretmeniyim çalışmıyorum demiş. Bak işte bu da başka bir sorun. Şimdi bu insanlar Eğitim Sen yaptı bu protestoyu. Meclis önünde protesto vardı ve öğretmenlere Ahmet belki görüntüsünü, fotoğrafını bulabilirsin. Yani yürümek isteyince bir anda öğretmenlerin karşısında devletin şiddeti var. Devletin şiddetini emir verdiği zaman polis uyguluyor. Yani copunu, gazını kullanan polis oluyor. Orada günah keçisi hep polis olarak aslında biz görüyoruz. Polis aldığı emri uyguluyor. Yapacağı bir şey yok. O aldığı emri uygulamasa alınacak, atılacak ya da FETÖ'cü denilecek, hakkında işlem başlatılacak, memuriyetten olacak, parasından olacak, aile geçindiriyor. Ama burada aslında yetkililer demek gerekiyor. Yetkililer yani nedir? Bu buna izin vermeyen, bu eyleme, öğretmenlerin eylemine izin vermeyen, sendikanın eylemine izin vermeyen bir İçişleri Bakanı. Direkt adrese göndereceksin postayı. Direkt İçişleri Bakanı diyeceksin. Bakanlığı da değil. İçişleri Bakanı'nın talimatıyla vali zaten bu gösterişlere izin vermiyor, gösterişe izin vermiyor. Ankara'da veya başka yerde. Ha, polis, biz hep günah keçisi olarak da polisi görüyor. Aa, polis copladı, polis gaz sıktı. Öğretmenlere yine aynı şekilde polis aldığı emri uyguladı ve onların eylem yapmasına, seslerini yükseltmesine izin vermedi. Peki ne istiyordu bu insanlar? Yani öğretmenlik meslek yasa taslağı aslında ne içeriyor? Şunların düzelmesini istersiniz değil mi? Yani ben şöyle başlıklar çıkardım. Eğer bu meslek grubundaysanız bir özlük haklarının sosyal ve ekonomik anlamda özlük haklarının iyileştirilmesi. Diğer bir madde olarak iş güvencesini ortaya koydum. Kariyer planlaması, yani mutlaka öğretmenlikte başlayacaksın ama bir kariyer planlamasının da olması gerekir. Yani meslek yasa taslağı buna da imkan tanıması gerekir ve tabii ki örgütlü mücadele, meslek dayanışması var mı, onun önünü açıyor mu, açmıyor mu? İktidarlar sevmez. AK Parti iktidarı zaten hiç sevmiyor örgütlü mücadeleyi ama bu örgütlü mücadele yıkacak. Günün geldiğinde o etiket fiyatları, o ne bileyim emeklilerin dayanışması, asgari ücretlerin dayanışması, öğretmenlerin dayanışması, bu örgütlü mücadeleler iktidardan gönderecek iktidar partisini, AKP'yi veya yıkılmasına neden olacak. İşte bakın bu insanlar elinde çok yok, silah da yok. Sadece megafon var ve biz diyor ki öğretmenlik meslek yasa taslağını istemiyoruz arkadaş. Çünkü bu yasa taslağı AKP'nin arka bahçesi. Yani AKP'ye adam yetiştirmek, iktidara adam yetiştirmek için yapılmış bir yasa taslağı. İddiaları bu yönde. Diyeceksiniz ki peki nedir? Bu taslağın içerisinde ne var? Onu da hemen ben sizlerle paylaşayım. Taslağın içinde yani En önemli madde burada bir akademiden bahsediliyor. Akademi. Şuraya da yazdım. Milli Eğitim Akademisi. Ve bakınız, kısacık anlatacağım sizlere. O kadar saçma bir sistemden bahsediyoruz ki. Şimdi öğretmen olarak fakültelere giriyorlar ya, eğitim fakülteleri. Oradan öğretmen olarak çıkıyorlar. Ondan sonra KPSS'ye giriyorlar. Bu aşamalar devam edecek. Üniversiteden mezun olacaksınız öğretmen olarak. KPSS'ye gireceksiniz. Oradan aldığınız puana göre Milli Eğitim Akademisi'ne gideceksiniz. Milli Eğitim Akademisi'ne gideceksiniz ve kayıt yaptıracaksınız. Oraya kayıt yaptırmadan, oradan eğitim almadan öğretmen olamayacaksınız. Ya sınavdan sınava girecek bunlar. Evet, çok makul ve mantıklı talepler. Çünkü kendi adamını yetiştirmek için makul ve mantıklı talepler. Düşünsene, bu insanlar neden üniversiteye giriyor arkadaş? Öğretmen olmak için. E tamam, sen Milli Eğitim Akademisi diye bir akademiyi neden kuruyorsun? Aynı yoldan gidiyor. Bak, bölmeden konuşayım hemen. Öğretmen sınava girdi, üniversite sınavına. Ve öğrenci fakülteyi kazandı. 4 yıl okulda öğretmen adayı olarak mezun oldu. KPSS'ye girdi. Bundan sonra bu yeni taslağa göre o akademiye kayıt yaptırmak zorundasınız. 3 ya da 4 dönem orada teorik ve uygulamalı eğitim alacaksınız. Her dönem 10 ya da 14 haftadan oluşuyormuş. 3 ya da 4 dönem orada eğitim alacaksınız. Her dönem 10 ya da 14 haftadan oluşuyormuş. Orada da yazılı sınavlar var. Öğretmen adayları oradaki yazılı sınavlara da girecekler akademide. 60'ın altında not almamanız gerekiyor. Geçer notunuz 60 olması gerekiyor. Ondan sonra da sizi bu süre boyunca da size 14.190 lira para verecekmişler. Tamam mı? 14.190 ya, asgari ücret ülkede 17.002 lira. Bu ne Allah aşkına ya? Asgari ücret diyoruz. Yani verilmesi gereken en düşük ücretten. Ya gerçekten bu ülkeyi modern kölelerin bulunduğu bir ülke haline. Hani dedim ya size, Ahmet, soruyu hatırlatır mısın? Sayın Cumhurbaşkanı ile bir gün yolda karşılaşsanız kendisine nasıl bir soru sorarsınız diye bir anket sorumuz var ya. Ülkeyi batırdınız. Al işte ülkeyi batırdığınızın bir görüntüsü. Bir veya ne bileyim kanıtı. 14.190 lira bu adaylara siz para vereceksiniz her ay. Ya ülkede asgari ücret 17.002 lira. 17.002 liranın altında para veremezsiniz. Devlet kölelik yaptıramaz. Devlet gerçekten köle hayatı sürdürtemez yurttaşına. Köle muamelesi yapamaz. Devlet örnek olmak zorunda ki özel sektör de onu takip etsin. Ve oradan mezun olduktan sonra da tabii başarılı olanlar, devamlılık da var orada. Devamsızlık yaparsanız atılıyorsunuz. Uymak zorunda olduğunuz kurallar var. O kurallara da uymazsanız atılıyorsunuz. Başarılı olursanız eğer sözleşmeli öğretmen olarak atanacaksınız. Yanlış duymadım. Yani kadrolu değil. Başarılı olursa benim anladığım kadarıyla başarılı öğretmen olarak, sözleşmeli öğretmen olarak atanacaksınız. İşte bakın, bunlar bizim geleceğimizi yetiştirecek olan öğretmenlerden bahsediyoruz. Ve öğretmenlerin gördüğü zulmü Anlıyorsun değil mi? Aslında sebep şu. Peki bu duruma nasıl gelindi? Bu duruma 22 yıllık bir eğitim programının veya planlamasının olmamasında, her yere üniversite açarsan, her açtığın üniversiteye eğitim fakültesini koyarsan, işte ne bileyim bir planlama yapmazsan, bir 5 yıllık, 10 yıllık, 20 yıllık, 30 yıllık planlamalar yapmazsan, Türkiye'nin ihtiyacından daha fazla öğretmen yetiştirecek olursan Milli Eğitim Akademisi kurarsın. 5 yıl sonra, 3 yıl sonra da Milli Eğitim Akademisi'nin akademisini kurarsın. Tamam. Veya bir 10 yıl sonra Milli Eğitim Akademisi'nin akademisinin akademisini. İnsanlar hayata daha geç atılsın diye. İnsanlar hemen başımıza dert olmasın, iş, iş, iş diye sesini yükseltmesin diye böyle şeyler yapıyorlar. İcatlar çıkartıyorlar. Ve maalesef insanların hayallerini karartıyorlar. İşte bu yüzden zaten öğretmenler de bu protestoyu yaptı ve o protestonun sonucunda da polisin gazıyla karşılaştı. Ve orada günah keçisi de polis, diyecek bir şey yok. Esas emri veren İçişleri Bakanlığı ve tabii ki vali. İçişleri Bakanı'nın bundan haberinin olmaması mümkün mü? Mümkün değil. Seni öğretmen yapmayacağız anlayışı bu. Tabii bu Milli Eğitim Akademisi'nin kurulmasının amacı da büyük bir ihtimalle söyleyiver AKP'nin, yani parti devlet haline gelen AKP'nin kendi kadrolarını yetiştirme isteği. Akademiye girenler veya akademiye girilir de akademiden mezun olacaklar veya atanacak olanlar da zaten kendi kadrolarından. İşte bu tehlikeli gidişatın da bir an önce önüne geçilmesi için belki de önümüzdeki süreç içerisinde, bir buçuk yıl süreç içerisinde bir erken seçimin olması, muhalefetin bu yönde bastırması gerektiği çok çok önemli. Çünkü bu şekilde gidecek olursa devleti kaybedeceğiz. Yani devlet zaten parti devlet olduğu için şu anda kabul etmeseler de kendileri. Ya futbolcunun satışına bile Erdoğan katılıyor, görüş bildiriyor. Düşünsenize işte Ferdi, milli takımın en başarılı oyuncusu, Fenerbahçe satmasın diyor şey için Ferdi. Parayı bulursa satar. Yani neden satmasın? <laughs> Allah Allah yani. Ama her şeye görüş bildiren bir cumhurbaşkanı. Ya bildiremez mi? Tabii ki bildirir. Ama komik duruma düşüyor. Yani oradaki durum bu. Bir de <laughs> en çok konuşulan konu Erdoğan'ın şeye gittiğinde, Berlin'e gittiğinde ailesi ve yakınlarıyla birlikte Berlin'e gittiğinde orada sevinç gösterileri de vardı. Bilal Erdoğan'ın sevinç gösterisi orada çok tartışıldı. Kimileri çok dalga geçti, kimileri destek verdi. Ahmet Hakan ya dedi işte dedi, Türkler böyle sevinir dedi, biz böyle seviniriz filan dedi. Yani enteresan durumlardı bunlar. Kimileri <laughs> Erdoğan gitti diye uğursuzluk, bana hiç katılmıyorum. Ben mesela totem yaptım o gün, tamam mı? Ve gittim dışarıda izleyeceğim maçı dedim. Ama gittim oturdum önünde izledim, tamam mı? 1-0 galibiz. Ama bir taraftan diyorum ki ya kalk şuradan ya, kalk şuradan, sen totem yaptın, dışarıda otur. Golü yedik, ikinci golü yedik. Ondan sonra kendi kendime ya dışarı çıksaydım, o totemi bozmasaydım biz galip gelirdik diye. Yani bunun uğuru uğursuzluğu yok. Verdiğiniz emek kadar. Emek bu kadardı. Emek çok da aslında, iyi de oynadılar maalesef ama sonucu getiremediler. Öğretmenler haklarını sonuna kadar savunacak tabii.
Burada şu soruyu sormak bir kez daha önemli. Kendi öğretmenini mi acaba yaratmak istiyor AKP iktidarı? Bu soruyu lütfen kendinize sorun. Aynı zamanda anket sorumuz, Ahmetciğim hatırlatalım. Öğretmen, mesela bir öğretmen kaç para alıyor şu anda? Normal bir öğretmen, kadrolu bir öğretmen kaç para alıyor? Yazabilir misiniz bana? Çok merak ediyorum. Sözleşmeli veya ne bileyim işte usta öğretmenden veya işte başka o ne kadar? Ortalama 47 bin. Ortalama 47 bin lira alıyormuş. Öğretmenleri tartaklayan polislerde atanamayan öğretmenlermiş. Evet, doğru. O polislerin çoğu atanamayan öğretmenler. Doğru, doğru söylüyorsunuz. Yani onlar gönüllü olarak polislik yapan insan, polis mesleğini yapan insanlar falan değil. İşte böyle absürt bir ülkede yaşıyoruz. Her şeyi böyle plansız programsız yaptığımız için maalesef bu durumlara geliyoruz. Ve üniversitelerin sayılarıyla övünüyor bu ülke. İşte 80 tane üniversite vardı, 200 tane al, 200 tane üniversite yaptın. İmkan mı yaratabiliyorsun mezun olduktan sonra? Hayata geç atılabilmeleri için elinden gelen her şeyi yapıyorsun. Çünkü imkan yok ülkede. İş ortamı geliştiremiyorsun. Ne devlette ne özel sektörde ve insanlar biraz daha işte 14 bin lira idare etsinler, bilmem ne yapsınlar, hemen işte işlemesinler diye yeni üniteler açıyorsun. Yeni birimler oluşturuyorsun. Planlaman yok. Doktor planlaman yok. Hukukçu planlaman yok. Avukat planlaman yok. Ya hiçbir planlaman yok. Ya şimdi Yusuf Tekin diye biri var ki gerici bir. Bir yorum var bakalım. Şöyle ben büyüteyim öyle okuyayım. Danışma ilanı 12 saat 17.000 TL özel okul dün daha başıma geldi. Peki dedim 8 saat 17.000 TL nasıl bordroda bunu yansıtıyorlar? İşi kabul etmedim. Oo, 12 saat 17.000 TL özel okul. Vay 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 vay. Peki dedim 8 saat 17.000 TL nasıl bordroda bunu yansıtıyorlar? Bunu direkt gidip aslında devlete şikayet etmeniz gerekiyor da devlet bunun peşine mi düşecek? Yani bugün geldiğimiz noktada zaten eğitim sektöründe de kazananlar patronlar, özel okul patronları, başka da öyle değil yani. Yani kim kazanıyor? Öğretmen mi kazanıyor? Veya öğrenciye iyi bir eğitim mi? Hayır. Yani özel okullara baktığınızda hepsi paraları cukka yapıyorlar. Okul ücretlerine git bak. 1 milyon 800, 700, 500 öğretmen ücretlerine bak, üzülürsün. Erdoğan ülkeyi bitirdi, batırdı. Vallahi ben öyle derdim. Sayın Cumhurbaşkanım karşıda ya Fatih'cim nasıl ülke, ne diyorsun ülke? Vallahi batırdın derdim Sayın Cumhurbaşkanım. <laughs> Ama dedirtirler miydi bilmiyorum. Ananı da al git falan diyormuş oradan. <laughs> AKP kadrosu kadar. İlan duruyor mu diyor. İlan duruyor. Vallahi şikayet et birader. Yapacak bir şey yok. Peki geldik devam edelim. Öğretmen dayağı da geçtik. Şimdi çok konuşulan bir konu vardı. 2 gün önce Alaaddin Aktaş, Ekonomi Gazetesi'nde yazıyor kendisi. Çok da iyi bir gazeteci. Ekonomiyi de çok iyi bilen bir insan.